Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir mukbang ve dertlerinizi yanıtladığım video ile karşınızdayım. Bu kadar az izlenmeyle beni sevmeyen insanları nasıl kazandım inanın hiç bilmiyorum. O çok bana özelden kötü mesaj atıyorsunuz ki e, nasıl böyle kalplere sahip olabiliyorsunuz ben inanın hiç bilmiyorum. Ha beni sevenler yok mu? Tabii ki de var. Beni YouTube'dan takip eden e, Sedacığım, sana, seni buradan böyle kocaman öpüyorum. Benimle kamerada görüşmek istediğini söyledi. Tabii ki de görüşeceğim. Yani neden görüşmeyeyim? Bakar mısınız? Yani siz şu kızların masumluğunun zerresini hak etmiyorsunuz. Siz kötü kalpliler. Ve bu masumluğun zerresi sizde bulunmaz bu kızların.
Kübra abla, sizi çok, çok seviyoruz. Bizi kırmadığınız için çok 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 teşekkür ederiz. İnşallah YouTube kanalında daha güzel yerlere gelirsin. Amin. Görüşürüz.
O kötü kalplerinizde sizi asla böyle masumca seven insanlar olmayacak. Bunu söylemek istedim. Benim erkek arkadaşım beni babamdan dahi kıskanıyordu. Sarılmamı istemiyordu. Kuafördeyim, bakım yaptıracağım. Ona kuafördeyim deyince eve git. Kuaförde olamazsın diyordu. Saçlarımı boyuyordum. İzin vermiyordu. Benim bedenim ve istediğimi yapmakta özgürüm. E, geri eski saçım, saç rengimi boyatıyordu. Bakın şu an sinirlerim gelmeye başladı. Türk, Türkçeyi bile konuşamıyorum ben sinirlenince. Uzun lafın kısası e, arkadaşımız diyor ki bana. Ama kendisi böyle kızlarla falan çok rahatça konuşuyormuş. Ben sevdiğim için katlandım, resmen kısıtlandım. Sonunda ayrıldık. Sence katlanmalı mıydım ya da ayrıldığımız iyi mi oldu? Öpüyorum seni alnından. Bunları fark ettiğin için, kısıtlandığının farkına vardığın için seni var ya, öpüyorum. Sakın böyle insanlara göz yummayın. Babandan kıskanmak nedir ya? Arkadaşlar bu sözü belki beş yüz videomda falan söyleyeceğim ama erkekler sizin sahibiniz değildir. Siz çok iyi biliyorsunuz neler söylenmesi gerektiğini. Böyle insanları hayatınıza almayın. Kıskançlık sevgi değildir, aşk değildir. Kıskançlık tamamen bir psikopatlık duygusudur. Kıskançlık ve korumacı olma içgüdüsü çok farklı şeyler. Bir insanın başına bir şey gelmesinden korkabilirsin. Ee, koruma içgüdüsüyle ona destek olmak, yanında olmak isteyebilirsin. Ama onu kısıtladığın zaman bu sevgi olmuyor. Aldatıldım ama ilişkimi düzeltmek istiyorum. Ben varken başka bir kızla konuşmalarını, görüşmelerini öğrendim.
Genellikle cinsellik ağırlıklı, duygusal değil. Bana hata yaptığını söyledi, af diledi, af diledi. Bir şans vermek istedim. Sadece mesajla yapmış diye affettim. Bana ilgisi arttı. Ben soğuk duruyorum. Bu şekilde düzelir mi, sürülmesi mi lazım? Ee, yani neden affettin? Yani mesajdan olunca ya da duygusal değil de cinsellik olunca aldatmamış mı oluyor? Sonuçta senden başka bir insana dokunabiliyor. Bu ne kadar acı bir şey ya. Bunu nasıl normal karşılayabiliyor bazı insanlar? Hiç aklım almıyor gerçekten. Bu kişiyi ne süründürmesi yani ne başka bir şey, hiçbir şey, hiçbir şekilde hayatının hiçbir yerinde, hiçbir noktasında yer almamalı bu insan. Erkek arkadaşıma iş yerindeki arkadaşlar aklın olsaydı evlenmezdin gibi cümleler kuruyor sürekli. Onun kafasını çelmeye çalışıyorlar. Ben ne gibi bir yol izlemeliyim? Şimdi benim de eşimin etrafında çok fazla böyle insan var. Nişanlıyken de sürekli aha evleneceksin, hayatın bitecek, hayatın kararacak diyorlardı. Çok işte yok kılıbıksın, yok şöylesin, böylesin. Kılıbıklık asla bir durum yok. Ee, sadece yaptığı şey bir yere giderken bana haber vermek ki çok olağan bir şey, çok normal bir şey. Yani ben onu merak edebilirim. Ben onu kısıtlamıyorum şuraya gidemezsin diye ama bana haber vermesini istiyorum. Çünkü merak ediyorum. Bakın bu çok normal bir şey. Ee, ya da bir şey yapacağı zaman benden akıl alıyor. Bu kılıbıklık değildir. Bu gerçekten bana değer verdiğini gösterir. Ee, sürekli işte başını yakıyorsun evlenip gibi cümleler kuruyorlardı. İşte o insanların evlilik hayatına bakıyoruz eşimle ikimiz. Ve çok mutsuz olduklarını görüyoruz. Ve neden mutsuz olduklarına bakıyoruz. Eşlerini aldatıyorlar. Asla birbirlerine değer vermiyorlar. Kendi başlarına işler yapıyorlar. Birlik beraberlik yok, iletişim yok. Bu yüzden mutsuzlar. Ve herkes de öyle olacak zannediyorlar. Ama yanılıyorlar yani. O yüzden hiç kafana takma ya. Hayatındaki insan sana değer veriyorsa gerisi fasafiso konuşsun dursun. Ben çok eğleniyorum onlar öyle konuştukça. Kendi hayatında mutsuz olan insanlar herkesin mutsuz olmasını istiyor. Bu bir gerçek. O yüzden kimseye izin vermeyin sizi de mutsuzluğa çekmesine. Artık ben de böyle eğlenceli videolar çekmek istiyorum ya. Benim şöyle gülebileceğim, utanç verici anlarınızı falan gönderin bana da şurada bir güzel gülelim ya. Ben gülmek çok istiyorum videolarda. Hep beni sinirli görüyorsunuz. Ve sonra bana diyorsunuz ki çok sinirlisin. Hayır. <laughs> Sinirleneceğim şeyler atıyorsunuz bana.
Benim hikayem çok uzun. Sana kısaca bahsedeceğim. üç yıl önce benim memleketime daha öncesinde tanıdığım bir adama aşığım ve paranoyak bir şekilde öyleyim. Kendimi onu düşünmekten alıkoyamıyorum. Ona çok kötü şeyler yaşattım. Karısına mesajlar attım. Evli mi? Bir dakika. <coughs> Hiç yapılmayacak kötülükler yaptım ve artık beni sevmiyor. Biliyorum bu yaptığım doğru bir şey değil. Ama ben artık kurtulmak istiyorum. Psikolojim iyi değil. Yakasına yapıştım resmen. Bırakmıyorum. Lütfen kırıcı olmadan yardımcı olur musun? Sana nasıl kırıcı olmamamı bekliyorsun? Çevremde aynı böyle bir insan vardı. Kendisi ev arkadaşımdı. Ee, evli bir adamla çıkıyordu. Buradan izleyeceğini zannetmiyorum ama o kadar o kadar acınası insanlarsınız ki. Tamam, adamın yaptığı da tabii ki çok kötü. İkiniz de acınası insanlarsınız. Ama senin karısına mesaj atman nasıl, nasıl bir karakter? Kaçıncı seviye karaktersizlik bu? İnanmıyorum gerçekten ya. Ben böyle şeylerin olabileceğine yakınımdan görene kadar inanmıyordum. Yok canım ya. Yapıyordum. Sen yuva yıkarak mutlu olabileceğine falan mı zannediyorsun? Çok komiksin gerçekten ya. Sana hiçbir şey söylemeyeceğim. Beter ol. Sıradakine e, geçiyorum. <laughs> Daha fazla sinir, stres ve küfür duymak istemediğinizi düşünüyorum. Benim ailem çok zor çocuk sahibi oldu. Tek çocuğum ve görücü usulü nişanlandım. Kayınpederim olacak adam istemedi beni. Hiç tüp bebek misin nesin sen bilmem ne bir sürü hakaret etti. Amaç oğlunun evlenmesini istemiyordu. Neyse ayrıldım bitti. Ee, zaten görücü usulü değil mi yani, bunu aileler istemiyor mu? Nasıl kayınpederin seni istemiyor anlamadım. Bir ay oldu yüzük atalı, düğüne dört ay vardı, kabullenemedim. Psikologlar da kapalı. Kendime bir meşgale arıyorum. Sence bu düşüncelerimden nasıl kurtulabilirim? Ya zaten görücü usulüymüş yani, sana dokunan e, düğününe çok az kalırken e, ayrılması sanırım. Ama zaten görücü usulüymüş. Çok da kafana takma yani ki e, seviyorsan peşinden git. Buna asla bir şey demem. E, kayınpederin seni sevmek zorunda değil ya da kaynanan seni sevmek zorunda değil. E, önemli olan sizin aranızdaki ikili ilişkiniz. Ama Görücü usulü ise boş ver, hayatına bak, hayat çok güzel. En son başka bir videomu izleyip şu an bu videoma tekrar denk geliyorsan, evet eşim eşim diye bahsediyorum. Evet evlendim ve evlilik vlogumu, nikah vlogumu, düğünümüz henüz olmadı. Ee, nikah vlogumu izlemek istersen lütfen şuradan tıklayıp izler misin? Çünkü istediğim etkileşimi alamadım. Çek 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 dediniz. O yüzden gidip izlersen çok mutlu olurum. Dediğim gibi bana utanç verici anılarınızı atarsanız o kadar beni mutlu edersiniz ki. Sizden bekliyorum. Şöyle bir on kişi yollasa güzel bir video çıkarırız diye düşünüyorum. on kişi beni seven insan vardır bence ya. Şöyle gerçekten ilgi çeken, çok utanç verici anılarınızı bekliyorum. Okulda olur, sevgilinizle olur. Bekliyorum yani. Bence biraz gülmeye de hakkım var ya. Bana da hak verin. Hep dertlerinizi dinliyorum arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum bırakmayı mutlaka unutmayın. Çünkü ben bütün yorumlara cevap veriyorum ve çok eğleniyorum yorumlara cevap verirken. Çünkü çok hoşuma gidiyor. Düşünsenize bir insan sizi izlemiş ve size parmaklarını yorarak yorum yazmış. Bu çok güzel bir şey. Öpüyorum hepinizi.